Herkese selamlar. Sıcak bir yaz gecesinde Antalya Kemer'deyiz. Antalya Kemer Limak Limra Otel'deyiz. Şimdi otelin tamamını gezeceğiz. Restoranından eğlencesine, barlarından gece eğlencesine kadar tek tek dolanacağız. Şimdi sizi otelle baş başa bırakıyorum.
Her şey çok iyi. Kaydıraklardan yüzdük, şimdi yemek yemeye gidiyoruz.
Şimdi birazdan da eve.
Sonunda Seda, e, Samet'i gördük.
Hele şükür.
Evet. Samet dün geldi, uyumaya başladı. Daha az önce kalktı. Bir şezlonga gitti, orada da bir uyudu.
Az önce lobide seni aradık, video çektik. Seni bulamadık. Şimdi hele şükür seni bulduk.
Yapacak bir şey yok abi. Sabah akşam yatıyoruz burada. Güneşin altında.
Samet, Samet bayağı yanmış ama.
E, plajda mı yatıyorsun?
Güneşin altında uyuyakalmışım.
Dün de hiç denize girmedi. Bugün sadece denize girdi.
Yok, dün girmedi. Dün girmedi. Bugün iyi yüzdü ama.
Dün çok fazla dalga da vardı. Bugün dalga yok.
Üç yüz burada
Zeynep, nasıl geçiyor tatillerin, nasıl?
Güzel, benim evet.
Beğeniyor musun? Neden?
Zeynep nasıl geçti bugün? Ne yaptın?
Güzel yüzdüm. Kayraktan kaydım.
Mustafa nasıl geçti?
Süperdi, güzeldi. Son gecemiz.
Dilan hiç memnun değildin sanki.
Çocuk baktım. <laughs> Çocuğumu uyutup <laughs> yeni oturabildim.
Şimdi <laughs> Efe nasıl geçti? Kameraya anlat bakayım. Neler yaptın bugün? Sabah kalktın. Aa, gözlerim mi ağrıyor senin? Neden oğlum? Ha? Niye? Konuşsana aslanım. Ha, tamam. Neden ağrıyor gözlerin? Çok yüz, denizin içinde gözünü açtın. Havuzun içinde de gözünü açtın. Ondan değil mi? Evet arkadaşlar, bugün üç aile LİMAK LİMRA Otel'e Kemer'e geldik. Antalya'ya geldik. Sedat abi Ant- e, Mardin'den geldi.
Mardin'den geldi.
Samet var bizim. Bulabilirsek onu da sizinle paylaşacağım. E, tanıştıracağım. Samet de İstanbul'dan geldi. Biz de İstanbul'dan geldik. Şimdi Sedat abi, otelle alakalı neler söyleyeceksin? Otelle alakalı beğendiğin, beğenmediğin kısımları var mı? Çünkü arkadaşlar izliyorlar ve bize göre bazen e, oteli seçiyorlar, bazen geliyorlar, bazen gelmiyorlar. Hani ufak da olsa bir bilgi verebilir miyiz?
Yani bizim yorumlarımıza ihtiyaçları var insanların da.
Yani biraz evet öyle oluyor.
Şimdi ben Mardin'den geldim. Tesadüf işte sen söyleyince buraya geldim. Mersin'den buraya geldim. Otel güzel ama şu şekilde otel biraz eski.
Evet.
Ee, otelin akşam yemekleri gerçekten güzel. Onun dışında öğlen e, yemekleri biraz kısıtlı. Sıkıntı var orada.
Kesinlikle.
Havuzunda sıkıntı yok. Denizi güzel.
Havuz kocaman bir derya zaten, kocaman.
Havuz büyük. Havuzda hiçbir sıkıntı yok. Güzel.
Ucu bucağı yok havuzun.
Yani otel e, genel amaçlı güzel. Bir sıkıntısı yok.
Şey de güzel aslında. Mesela çocuk havuzu ayrı, yetişkin havuzu ayrı. Ve çocuk havuzu böyle çok çeşitli bir yer.
Evet evet. Kaydırakları falan iyi çocuklar için.
Kesinlikle.
Güzel bir etkinlik alanı geliştirmişler.
Çocuk havuzuyla alakalı Mahir ne diyeceksin? Çocuk havuzunda mı yüzüyorsun? Büyük havuzda mı yüzüyorsun sen? Büyük havuzda mı yüzüyorsun? Gerçi Mahir yüzmeyi biliyor ama yüzmeyi bilmeyen çocuklarımız var. Onlarla alakalı.
Yani kaydırak güzel miydi peki? Kaydıraklar çok iyiydi.
Çok iyiydi.
Başka neyini beğendin o?
Kapalı güzeldi, kapalı.
Kapalı havuzda yüzdünüz mü?
Ha, kapalı havuz da var.
Kapalı havuza
Yemeklerle ilgili ne diyorsun? Seni ilgilendiren yemek kısımlarıyla alakalı daha doğrusu.
güzeldi.
Mesela sen bugün yemek yemedin. Ne yedin?
Hamburger yedim, makarna yedim, pilav yedim.
Hamburger, makarna ve pilav. Yani Mahir ve çocuklar, genel çocukları ilgilendiren yemekler bunlar. Onlar başarılı ve günün hemen hemen her saati e, örnek veriyorum otelin yemekhanesinden tutun da havuz başına kadar her yerde var onlar.
Ersin bir de bu var. E, personelleri gerçekten ilgi alakalı. Personeller konusunda bir sıkıntıları yok. Buranın tek bir sıkıntısı var az önce dediğim gibi sadece eski bir bina olması.
Evet.
Eski olmasa buranın hiçbir bir sıkıntısı yok. Gerçekten iyi.
Otel odaları bilmiyorum, belki de bizimki biraz öyle oldu. Otel odaları gayet geniş. Otelde e, Sedat abinin de dediği gibi eski bir otel ama kesinlikle ve kesinlikle tertemiz bir otel. Yani temizlikte hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Personelle alakalı ilgi ve alaka üst seviye. Çok güzel.
Evet.
E, onun haricinde
Yani tavsiye ediyoruz insanlara buraya gelsinler, görsünler.
yani evet, Antalya Kemer otellerine göre de fiyatlar uygun.
Uygun. Bu fiyatlarda sıkıntı yok. Bu arada sana teşekkür ediyorum. Senin sayende buraya geldik. Sen olmasaydın burada olmayacaktı.
Ya biz teşekkür ederiz. Gerçekten çok keyifli oldu abi.